Ya olur mu böyle? Ya? ya kart evde bırakmıştım ondan yani ben döndüm. Kusura bakma sen ne yapıyorsun? Ben morali şıtır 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 şıtır. Niye ne oldu ya? Sen bilmiyor musun? Ya kusura bakma dedim ya ya abartma lütfen. Sen neredesin? Ben seni dinledim. Ben yarın oraya geliyorum. Tamam. Söz mü? Tamam. Shut Ben de seni çok özledim. Ay canım benim seni seviyorum. Teşekkür ederim. Sen telefonu kapatma ben biraz sonra sana aracı. Tamam. Söz mü? Söz söz bekliyorum ama. Beni öpsene. Yok artık öpmem. Ne için? gəlib tamam bura bir cərim var